Evet sevgili takipçilerimiz, <coughs> Balıkesir Gönen Güneşli Mahallesi'ndeyim. Gönen'e 5 kilometre mesafede. Bakın harika bir derenin kenarındayım. Çok güzel bir görüntü var buradan bakınca, buradan bakınca. Buradan da zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar su alıyorlar tarlaya. Tarlamız direkt dereye cephe. Hemen burası arkadaşlar. Bu sefer dereden başladım. Çünkü çok güzel. Sanki böyle özel yapılmış gibi, yani taşlarla böyle altı döşenmiş. Ve su da bu tarafa doğru akıyor değerli izleyiciler. Gel bak Barış, yürü, şeyi de göster. Çıkış noktasını da göster. Bakın sevgili takipçilerimiz. Yerimiz burası. Biz aracımızla yanına kadar geldik. Hemen zaten asfalt yol orası. Drone'la daha iyi göreceksiniz. Yerimiz ekilmiş, sürülmüş. Ben şimdi alayım. Hemen dere burası sevgili izleyiciler. Komple dereye cephe. Sınır o büyük ağaca kadar gidiyor. Bu gördüğünüz kahverengi alan değerli izleyiciler. Tarlamız. 3600 metrekare. Her şeyle dört dörtlük bir tarla. Gönen'e yakın. Yanından dere akıyor. Bakın arkadaşlar. Yer süper ya. Yer dümdüz böyle. Su sorunu yok. Ulaşım sorunu yok.
Harika bir tarlaymış gerçekten. Çok güzel bir tarla. Gönen Güneşli Köyü. Hemen köye de arkadaşlar 500 metre mesafede köyün meydanına. Köye de çok yakın. Güneşli Köyü'nde köy konağı var. Orada kahvaltı salonu, yemek, yeme yeri var. Geldiğiniz zaman eşinizi dostunuzu orada misafir edebilir, ağırlayabilirsiniz. Az ilerisinde de arkadaşlar Güneşli Köyü'nün bir arkasında da Ekşidere Köyü var. Orada da şifalı su kaynakları, kaplıcalar var. Ekşidere'de de otel falan var arkadaşlar. Otelde de kalabilirsiniz geldiğiniz zaman. Rezervasyon yaptırmayı unutmayın. Şimdi tarlanın biraz asfalt kısmına doğru gideceğim sevgili izleyiciler. Oradan da görün yeri. 3.625 metrekare tapu. Tapuda herhangi bir borç, haciz hiçbir şey yok. Satışa hazır sevgili izleyiciler. <coughs> Fiyat pahalı gelebilir şimdi açıklamalarda gördüğünüz zaman. Ama burası çok değerli bir bölge. Gönen'e çok yakın. Yani şuradan bisiklete binin arkadaşlar. Yani maksimum diyorum size bakın. Maksimum 10, 11, 12 dakikada Gönen'desiniz. O kadar yakın yani. Bisikletle bile gidersiniz. Şimdi değerli izleyiciler bakın. Tarlamızın sınırı buralar. Buradan görmüş olduğunuz karşı alan. Arabamız da şurada. Etrafı çok güzel ağaçlarla çevrili. Yanında güzel bir deresi var. Hemen arabamızda bakın buradan. Yani şu görmüş olduğunuz sağ taraf komple bizim tarlamız sevgili izleyiciler. Burası boş alan. Herhangi bir kayıt yok yani, hazine alanı. Hemen zaten burası da dere. Buradan oraya kadar ve dönüyor böyle gidiyor yani dere. Çok güzel. Şimdi size asfaltta göstereyim arkadaşlar. <coughs> Bakın suyun sesini duyuyorsunuzdur. Dere burada. Hemen asfaltta burası arkadaşlar bakın. Burası köprü. Araba geçti şu an. İşte bakın. Biz buradan geldik. Şuradan asfalttan bir giriş var. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen zaten yaklaşık bir 20 metre gidince tarlamızın sınırı başlıyor.
Evet bakın tarlamız buradan başlıyor. En sondaki şu görmüş olduğunuz kısa enine doğru genişlemiş bir ağaç var. Oraya kadar gidiyor. Şu an mesela bakın ben sınırında yürüyorum. Bir de öteki sonuna doğru gideyim. Orayı da tarlanın böyle her yerini, işte köprüyü, asfalta yakınlığını zaten drone'la da göreceksiniz de hem de yerden gezdireyim. Yani düzlüğüne bakar mısınız? Ben mesela kamerada görüyorum şu an. Siz de televizyonda veyahut da telefondan izlerken fark edeceksiniz. Dümdüz tarla. Değerli bir bölge, kıymetli bir bölge. Güneşli köyü. Geleceği parlak bir köy. Çünkü burası yol üstü. Ya asfalt üstü bir tarla burası. Burası her zaman prim yapar. Burayı değerlendirin. Burada çok güzel. Yani düşünenler için ruhsat nasıl alınır bilmiyorum ama çay bahçesi bile olur. Şu mesela gördüğünüz şu ısırganlar var ya arkadaşlar, bakın baştan sona kadar. Buraya güzel bir kepçeyle temizleteceksiniz. Açacaksınız böyle. Bu ağaçların altlarını böyle dallarını keseceksiniz. Ağaçlara dokunmadan, çünkü ağaç kesmek yasak. Dallarını budayacaksınız. Böyle bu ağaçlar şapka gibi kalacak. O zaman bu dere öyle güzel gözükecek ki tarlanız dereye cephe. Yani bizim dereye cephe bahçemiz var. Biz yaptık bunu, oradan biliyorum. O zaman böyle burada var ya oturmaya yani kıyamayacaksınız. Yani burada bir iskele yaparsınız suyun üstüne. Bir çay bahçesi olur, kış köşesi olur. Artık o size kalmış. Evet sevgili takipçilerimiz, 3625 metrekare yerimizin çekimini yaptım. Sonuna geldim. Hemen Barış'cığım bir kapanış yapalım. Sevgili takipçiler, telefon numaram 0536 930 32 82, ben TÜRKAY YETKİN. 0532 767 0505 ALİM YETKİN. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.